Rize Takip'ten herkese merhaba. Bugün Rizelilere ufak bir yarışma yaptık. Kadınlara 5 tane futbolcu, erkeklere ise 5 tane makyaj malzemesi sorduk. Bakalım Rizeliler ne cevaplar verdi?
Rimel, ruj,
Fondöten olur. Fondöten olur.
Fondöten.
3 oldu.
3.
Eyeliner.
Arkadaş daha iyi biliyor.
<laughs> Zaten arkadaşım söyledi. Rimel, eyeliner, ruj, fondöten olsun. Bir tane daha. <laughs> O aklıma gelmiyor şimdi. Ne olabilir? Ne olabilir? Ne? Ne?
Allık.
Allık.
Tamam, Mesut Özil. Alex. Ay.
Aldık ya, kahve içiyoruz.
Ha, İrfan Can Kahveci.
Tamam. İki tane daha kaldı.
İki tane daha. Caner vardı Fenerbahçe'de. O geldi aklıma ve Gustavo.
Rimel, ruj, oje, daha da yok. Fondöten var bir tane.
Bir tane daha söyle.
<laughs> Başka ne var? Yok abi, bu kadar.
Eyeliner. Ondan sonra fondöten.
2,
Oje.
3.
Normalde biliyorum ha. <laughs> Sordunuz birden. Ruj.
4.
Ondan sonra bir de lip balm. O da dudağa sürülüyor. Şey yapmak için. Nemlendirmek.
Ronaldo, Messi, <laughs> bilmiyorum.
Bu kadar mı?
Ronaldo. Başka.
Eyeliner, fondöten, ruj, ondan sonra allık.
Bir tane daha.
Bir tane daha ne vardı? Oje.
Hakan Şükür, Mesut Özil, Arda Turan,
Evet, 1, 2, 3.
Emre Belözoğlu.
Bir tane daha kaldı.
Yabancı olsun mu?
Fark etmez.
Yabancı kimdi? Bir saniye. Ha, Ronaldo.
Rimel. Ha, böyle bir şey sürüyorlar, ne diyor? Şeyde oje. Bir tane de sulu boya, ne bileyim, o üç, iki tane saydım yani. Gerisini bilmem.
Futbolla ilgilenmiyorum.
Hiç mi bilmiyorsunuz? Peki, sağ olun.
Ruj, kalem, rimel, far mıdır, sinyal mıdır ondan, bir de kalem kaşı, göz kaşı, <laughs> doğru mu?
Drogba, Messi, Ronaldo, Sabri kaç oldu?
4 oldu.
4 oldu. Alex de Souza.